Aa, hoş geldiniz İdil Hanım.
Selam Sofya. Baban dönmedi mi hala?
Yok, dönmedi daha.
Allah Allah. Aynı anda ayrıldık olay yerinden. Ve o kadar çarşıda oyalandım. Akşam için alışveriş falan yaptım. Hatta buradaki işlerimi bile hallettim. Nasıl olur da onlar hala dönmezler merkeze ya?
Yine aniden karnı acıkmıştır. Kendine bol acılı bir kebap yaptırmak için bir kebapçıda mola vermiştir. Kesin kebapçının yakınlarında bir yerler soyulmuştur. Ya da birisi o sokağa bomba koymuştur. Ve babam da olaya müdahale etmek zorunda kalmıştır. İdil Hanım, size bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Kızmak yok ama.
Ne soracağını bilmeden sana bu konuda bir söz veremem.
O zaman boş verin.
Tamam hadi sor. Bundan sonra sormazsan daha çok kızabilirim.
Siz Maraz Ali'den neden ayrıldınız? Ya da daha en başından neden birlikteydiniz? Yoksa siz de babam gibi Maraz Ali'nin polis lisesinden arkadaşı mısınız?
Hayır, ikisi de değil hayatım. Bazı şeyleri bilmemen senin için daha hayırlı olur.
Siz bir daha Maraz Ali'ye dönecek misiniz peki?
Ben ne dedim az önce?
Dönmeyeceksiniz yani.
Sofya.
Dönecek misiniz yoksa?
Hayır, dönmeyeceğim. O ilişki özel bir görev içindi. Görev bitince ilişki de bitti.
Yaşasın o zaman.
Sofya, sen benim Maraz Ali'den ayrılmama neden bu kadar çok sevindin?
Çok büyük bir kehanetim var da gelecekle ilgili. Onun gerçekleşme olasılığı biraz daha arttığı için sevindim sadece.
Neymiş o kehanet?
Bazı şeyleri bilmemeniz sizin için daha hayırlı olur İdil Hanım.
Amirim. Başkomiserim. Girebilir miyim?
Gel kızım gel, hayırdır?
O elindeki nedir?
Şube içinde yılbaşı için bir hediye çekilişi hazırladık. Yani herkesin ismini yazıp bunun içine attık. Sizin isimlerinizi de yazdık tabii.
Herkes bir isim çekiyor. Kim hangi ismi çekerse ona bir hediye alacak.
Eh getir. Biz de çekelim o zaman.
Ne kadar saçma bir şey ya. Ne alakası var ya? Yani kimin aklına geldiyse hediye alacaklarmış. Bak bak bak. Ya bu kızın saçları nedir böyle yerlim yepelek?
Kimseye göstermek yok ama amirim.
Anladım.
Başkomiserim?
Ne?
Siz çekmiyor musunuz?
Ben çekmek zorunda mıyım?
Ya bir şeye de karşı çıkma ya.
Ulan ne dilbezeksin ya?
Sizin isminizi de attık içine.
Niye kızım bana sordunuz mu benim ismimi yazıp onun içine atarken? Ya bu hediye saçmalığı nedir ya?
Siz de çekin. Sizin isminizi de attık.
Aa, gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Çekeyim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Abu.
Kim?
Sana ne? Kim çıktı?
Sana ne?
Günaydın çocuklar.
Günaydın müdürüm.
Günaydın.
Günaydın müdürüm.
Hepinize iyi seneler.
İyi seneler müdürüm.
İyi seneler.
Biliyorsunuz bugün yılbaşı. Eğer çok önemli bir işiniz yoksa sizden bir şey rica edecektim çocuklar.
Tabii. Buyurun müdürüm.
Rica ne demek müdürüm? Emriniz olur. Sizin sözünüz bizim için görevdir.
Bu defaki çok başka bir görev ama.
Ya bu Nevzat müdürüm de ne düşünceli adam değil mi? Şehit polis kardeşlerimizin çocukları için böyle bir gün düzenlemekle ne iyi etmiş. Vallahi çok iyi adam ya. Ulan aynı Hulusi Kentmen ha.
Gel gel.
Sonra biz de buna binelim mi?
Ben buna bineceğim. He? Ben. Ya Sofya, ben çocuk muyum? Bu oyuncakların tepesinde benim ne işim var? He? Koskocaman adam.
Ne oldu? Korkuyor musun yoksa?
Ben bundan korkacağım. <laughs> O benden korksun ya.
Babanın çok üstüne gitme canım. Ne yapsın? Korkuyor zavallı. Biz beraber bineriz hiç olmadı.
Yaşasın.
Gel.
Başkomiserim, tırsmak konusunda yalnız değilsiniz. Yani ben de epey tırsıyorum.
Esnaf mı lan?
Vallahi.
Ulan koskocaman adamsın be. Bir çuval da bıyığın var. Şu kadarcık şeyden korkulur mu? Çoluk çombalak biniyor lan buna. Tırsıyormuş. Ayıp ya. O ne lan? Abo! Lan bu ne lan? Şerefsiz yakın geçiyor ya.